Efendim gördünüz, tüm bunlar ve daha fazlası birazdan evlerinize konuk olacak. Sevgili izleyenler, bizlere aşağıda geçen telefon numaramızdan ulaşabilir. YouTube, Facebook veya Instagram hesaplarımızdan da bizleri takip edebilirsiniz. Programımıza her hafta olduğu gibi bu hafta da İngiltere gündemiyle başlıyoruz. Editör arkadaşlarımız bu hafta da sizler için bakın İngiltere gündeminde hangi haberleri seçmiş.
Nüfusun %30'u asgari gelir düzeyinin altında. Geçtiğimiz günlerde hazırlanan rapora göre asgari gelir düzeyinin altında gelire sahip kişilerin sayısı 2015 yılında 19 milyona yükseldi. Son verilere göre daha önce nüfusun %25'i asgari gelir düzeyinin altındayken şu anda nüfusun %30'u bu gelir seviyesinin altında yer alıyor. Bu 19 milyonun 6 milyonu çocuklardan oluşuyor. Bu rakamda ülke çocuk nüfusunun %45'ine denk geliyor. 2015 yılında yalnız başına kirada yaşayan bir kişinin geçinmek için ihtiyacı olan asgari gelir 17.000 sterlin olarak belirlendi. İki çocuklu bir ailenin ise eşlerin ikisinin de çalışması ve sosyal konutta yaşadıkları göz önüne alındığında eş başına 18.900 sterlin kazanmak zorunda olmaları tahmin ediliyor. İngiltere'nin sektöründe önde gelen 30 yiyecek ve içecek firması temsilcisi, ülkenin Avrupa Birliği'nden tamamen çıkması durumunda gıda fiyatlarının yükseleceği uyarısında bulundu. The Guardian gazetesinde yayınlanan habere göre temsilci, Avrupa Birliği'nin gıda sektörünün tedarik zincirinde son derece önemli bir rol oynadığını belirterek, gerekli düzenlemelerin yapılmadan çıkılması halinde ülkede yiyecek ve içecek fiyatlarının yükseleceği uyarısında bulundu. İngiltere'de yiyecek ve içecek sektöründe çalışan yaklaşık 4 milyon kişinin üçte birinin Avrupa Birliği vatandaşı olduğu bildirildi. British Gas şirketi daha yüksek toptan satış fiyatlarına rağmen masrafları kısarak tarife fiyatlarını sabit tuttuklarını belirtti. British Gas tüketicilerine bu müjdeli haberi verirken diğer bir enerji firması Scottish Power 31 Mart itibariyle çift yakıt fiyatlarını %7,8 oranında yükselteceğini açıkladı. Şirket bu artışın akıllı sayaçlar ve düşük karbonlu enerji masrafları nedeniyle tüketiciye yansıyacağını bildirdi. Londra Belediye Başkanı Sadık Khan, başkentin kirli havasını temizleyebilmek için dizel araç sahibi olan düşük gelirli ailelere ve işletmelere 3500 sterline kadar varan para yardımları yapılmasını öneriyor. Sunulan öneriler doğrultusunda yeni araç satın almakta yardımcı olmak üzere Londra'daki kamyonet sürücülerine 3500 sterlin, düşük gelirli ailelere ise 2000 sterlinlik para yardımı yapılabilir. Khan ayrıca araç vergilerinin yeniden düzenlenmesini ve böylelikle sürücülerin dizel araçları tercih etmekten kaçınmasını da hedefliyor. Dizel araçlar Londra'nın havasının kirlenmesinde çok önemli bir rol oynamakta ve hava kirliliği seviyesinin bu denli artması nedeniyle Londra Belediyesi trafik olan günlerde gerekmedikçe dışarı çıkmamayı tavsiye ediyor.